Güldür Güldür'ün Nazlısı Hasibe Eren programa veda etti. Yeni sezonuna başlamaya hazırlanan Güldür Güldür Show'da sürpriz bir ayrılık gerçekleşti. Son 3 sezondur Güldür Güldür'de Nazlı rolüyle seyircilerin karşısına çıkan Hasibe Eren yeni sezon öncesinde programdan ayrıldı. Moderatörlüğünü Ali Sunal'ın yaptığı BKM imzalı Fenomen Komedi programında 13. sezon öncesi bir ayrılık yaşandı. Nazlı rolüne hayat veren Hasibe Eren, programdan ayrıldı. Daha önce konuk olduğu programda 3 sezondur yer alan usta oyuncu, çok keyifle çalıştığı Güldür Güldür Show, A sezon sonunda veda etti. Yeni projeleri değerlendiren oyuncu şu günlerde TV ve dijital projelerle görüşüyor.